Bak gördün mü ne kadar önemsiz bak.
Tabii işte görmek lazım işte.
Ne kadar önemsiz. Allah aşkına ya. Benim güzel ülkem, benim güzel insanlarım. Yani bagaj havuzunda böyle bir şey olsa ne olur, olmasa ne olur ya. Kendimi tokatlayacağım ya, o noktadayım yani. Para Babası kanalından merhaba arkadaşlar. Bu videoda Fırsat Arabalar sayfasında yayınlamış olduğumuz Nissan X-Trail arabamızı Nurullah abimiz Eskişehir'den almaya geldi. Ramazan abimiz Isparta'da arabayı satıyor. Şimdi süreci çekeceğiz ama daha öncesinde kısaca bir hikayeyi alalım. Normalde bu araba Nurullah Bey'in hayalinde yokmuş ama nasıl cereyan etti onu sen bir söyle abi. Laguna ile geldin.
Evet, bir Laguna iki kullanıcısıyım ben. Full araç severim. Fiyat performans uygun olan bir araç bulamadım. Dolayısıyla onunla bu zamana kadar geldik. Daha sonra tesadüfen Murat arkadaşım sizin sayfanızı göndermişti. Ben bu aracı gördüm ama eşim isteyeceği hiç aklımın ucundan geçmiyordu. Kafede otururken böyle de aynen böyle bir araba var dedim.
Yükselmeye başladın.
Gösterdim. O da bayıldı. Donanım olarak beni doyuran bir araç. D segmenti S U V'm olacağını ben hiç düşünmüyordum. Bu zamana kadar da bakmış değilim aslında.
Peki şimdi arabayı ekspertize götüreceğiz. Sen hassas bir müşterisin abi anladığım kadarıyla.
Evet.
Bayağı sorguluyorsun, araştırıyorsun.
Evet.
Bu güzel bir şey, çok hoş bir şey. Ekspertizde bir sorun çıkabilir mi sence?
Yani şöyle şimdi e, an,
Nasıl bilmiyorum. Yok, anlattığımız gibi değil mi araba?
şimdi araçta tabii zamanla belki başka bir şey olmuştur, şudur budur. Hani bunların ışığında ben açıkçası kafam temiz geldim buraya.
Sen de fırsat arabaları test ediyorsun. Buraya kadar iyi geldiniz. Bakalım ondan sonra ne olacak?
Evet, evet. Bundan sonra ne olacak? Evet, aynen öyle.
<laughs> Ramazan abi inşallah Allah nasip olursa arabanı bugün satacaksın sen de.
Amin inşallah. Arabamıza güveniyoruz. Sıkıntı çıkacağını zannetmiyoruz.
Sıkıntı çıkarsa yakarım bu arabayı de.
Arkadaş sıkıntı çıkarsın. Yakarız, gerekirse yakarız.
<laughs> Fiziksel olarak baktın mı abi arabayı, inceledin mi?
Böyle baktıktan sonra yani fiziksel olarak aktarılan videolarda ya da fotoğrafta gördüklerimiz aynen birebir tutuyor, örtüşüyor. Herhangi bir
Gamzesi, göçüğü, her şey gösterilmiştir.
yok, her şeyi gösterilmiş. O konuda herhangi bir soru işareti yok. Zaten hani anlatılabilecek dozaj neyse o anlatılmış durumda.
Bak şöyle iç kozmetiğini falan iyice bak. Videodaki gibi mi? Detaylar nasıl?
Aynen videodaki mesela koltuklarda deformasyon yok dendi. Sadece zamandan kaynaklı belli bir kararma. Hakikaten de şu an öyle. Baktığım zaman tuş takımlarına baktım.
Hmm.
Tuş takımlarında ilk günkü gibi o hassasiyet mevcut. Direksiyon bunlar da hani kronik dökülebiliyormuş. O hale de gelmemiş hatta, görünen o.
Evet gelmiyor. Şuna ben şaşırdım abi. Direksiyonda bir değişim yok değil mi?
Yok.
Gerçekten temiz duruyor. X-Trail'lerin direksiyonu çabuk gider. Sürekli yetkili servis bakımlıydı bu.
Sürekli yetkili servis.
Oo, o iyi işte bak. Sürekli yetkili servisin artısı bu abi.
Tabii yetkili serviste ben kayıtlarına da baktım. Bakabilme imkanım oldu. Girdiği çıktığı tarihler belli. Rutin bakımları belli.
Normalde bakamaman lazım. Vermezler abi. Nasıl baktın?
Ee, nasıl baktım? Bütün Türkiye'yi araştırdım.
<laughs> Tamam tamam, zorlamayayım seni.
Bütün Türkiye'yi yani.
Bağlantılarını kullanmışsın. Yok.
Yani ben arabada gözlük kabı var mı diye baktım. Yani var var.
Yok muymuş? Ha, var değil mi?
Hayır yani çok basit bir konu yani gözlüğümü koyacağım yeri düşündüm yani.
Tabii. Ama olmayabilir yani.
Olmayabilir, olabiliyor.
Çok sürpriz. Arabada şerit takip olur, masaj olur ama güneş gözlüğü koyma yeri olmayabiliyor.
Tabii tabii enteresan şeyler olabiliyor. Hani o doluluğu ben sevdiğim için böyle hani insanlara garip gelebilecek şeyleri arıyorum.
Tabii.
Hakikaten de hani garip dışarıdan bakarsak.
Sen şımartılmayı seviyorsun abi. Seni var ya Fransız arabaları mutlu eder biliyor musun?
Yani evet.
Bir de böyle arabalar seni mutlu eder.
Evet biraz. Yani ben de özellik olsun, gerisi önemli değil. <laughs> Ya ben işe giderken de mesela kısa bir mesafe, çok uzun değil.
Keyifli.
Yani gözlüğümü oraya koyarım, kenara atmam.
Modumu yakalıyorum tabii.
Çünkü ben onu istiyorum. Yani bardaklıkta bardak durur, başka bir yerde durmaz. Şu an mesela çok güzel bir bardaklığım var.
Laguna'da mı?
Laguna'da basıyorsunuz, otomatik açılıyor. Herkesin araçlardan beklentisi farklıdır. Kimisi yeni olsun, kimisi hızlı olsun der.
Evet.
Ben de tamamen konfor odaklı, eğlence odaklı. Yani gittiğim yollarda keyif almam gerekiyor. A noktasından B noktasına her türlü giderim zaten.
Renkli bir adama benziyorsun abi sen zaten.
Eyvallah.
Arkadaşlar o zaman gidelim ekspertizde arabamızı kontrol ettirelim. İnşallah her şey söylendiği gibi çıkar. Ekspertize gitmeden önce Nurullah abi bu sempatik tavırlarınla, bu dolu araba seven tavırlarınla dolu dolu bir abonelik ister misin bizim için?
Eyvallah.
<laughs>
Arkadaşlar kanalımıza mutlaka abone olun. Burada farklı şeyleri bulabilirsiniz. Ben de tesadüf arkadaşımın gönderdiği bir link üzerinden ulaştım. Şu anda da hiç beklemediğim bir noktaya geldi iş.
Arkadaşlar şimdi ekspertize gideceğiz ama şöyle problemimiz var. yedi kişiyiz. O yüzden arabayı arka koltuktan açacağız. yedi kişilik formda gitmemiz lazım. Onu da deneyeceğiz.
Aynen.
Sen dolu araba seviyordun.
Aynen. Herkesi götürebileceğiz.
Arkadakilere sanki çocuk otursa daha iyi gibi değil mi Ramazan abi?
Aynen abi.
O zaman arka tarafa abi. <laughs> Arkadaşlarımız da Nurullah abinin arkadaşları.
Çocukluk arkadaşım ama biraz büyüdüler yani artık şeyde. <laughs>
<laughs> Ha özür dilerim, dur.
Abi elektrikli.
Ya lütfen.
Dur. Hangi dağdan indin de?
Ah be Sait abi.
Ah be abim be. <laughs> Arka tarafta Edi ile Büdü gibi olmadım abi. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Pilot garaja gidelim diyoruz.
Klima üfler mi acaba mikrofona ya?
Olur.
Uygun mudur yani sizce de performans olarak?
Olur olur olur. Siz nereye isterseniz. Evet sevgili arkadaşlar. Düğmemizi de indirdik. El freni indirmemek benim huyum abi. Ben el freni indirmeden gidiyorum videolarda. Çok
Abi şeymiş bu, ben daha yeni öğrendim biliyor musun? Elektronik elektronik freni kendisi iniyormuş.
kemeri taktığın zaman. Arabaların hemen hemen hepsinde o şekilde.
Ben, ben bilmiyordum yalnız.
O işte bu arabaya binmeyi hak etmiyor musun Ramazan abi? <laughs> Şöyle ekspertize gidene kadar da ben bir test edeyim arabayı. Abi bu araba gerçekten D segmenti büyük bir S U V olduğunu hissettiriyor yani her türlü. Nissan Qashqai'ye bin, o da ona göre hissettiriyor. Şerit takip, çarpışma önleme, adaptif hız sabitleyici, kör nokta uyarı sistemi, hız sınırlayıcı.
Hız.
Tabela okuma.
Tabela okuma.
Aa, tabelada mı okuyormuş?
Uzun kısa far ayarı.
Yok canım, uzun kısa far da mı var bunda?
Açıkçası benim için önemli olan öncelik konfor, keyif alabileceğim nokta. Tabii ki daha yakışıklı olsun isterim, daha performanslı olsun isterim ama sonuçta bunları test edebileceğiniz ya da bunları hissedeceğiniz süreler belli. Ama koltukta ısıtma varsa kışın sekiz ay her gün kullanırsınız yani öyle bir fark var.
Vallahi abi sen çok bilinçli bir müşterisin ya. Her zaman karşılaşmıyoruz biz.
Eyvallah.
Perdeyi açma şeyin hak ettin abi. Senin için perdeyi açıyorum.
Mesela bunun elektrikli olması müthiş bir durum.
E, işte elle zaten sonuna kadar götüremezsin bunu.
Acayip de keyifli. Götüremezsin.
Tabii.
Şanzımanına da bakılacak halde hangi pakette olmamız gerekiyor?
Bolt ve diğer paketler.
Bold Class paket yapalım. İnternet ödemesi farklı, buradan ödeme farklı gibi bir yazı okumuştuk.
İnternette yüzde on ve on beş arasında indirim yapıyor.
Bu yalnız bu arabanın bir işlemi var yani. Bir yüklü trameri var.
Tabii tabii.
Ne kadardı Ramazan abi trameri?
kırk sekiz bin dokuz yüz.
kırk sekiz bin dokuz yüz. Ne olmuş o tramerde?
Abi birisi bende oldu. Ee, burada Doğu Kılıç Dalıköy kavşağında traktörün birisi duramadı. Hafifçe geldi, dokundu. Biz serviste yapılsın istedik. Kasko dolunca orijinal parçalar takılsın istedik.
Kaç para tuttu o hasar?
Ee, otuz beş bine yakın.
Arkadan mı yedi araba?
Aynen. Ama dışarıdan görsen kazayı ki hiçbir şey otuz beş bin lira tramer bunda ne arar dersin.
Evet, hiçbir şey görünmüyor. Gördük ama.
Ama sağ olsun servisçi arkadaşlarımız değişmeyecek bütün parçaları da değiştirmiş.
Arabaya binip yola çıkacaksınız.
Yola çıkacaklar yani.
Ha, tamam.
Onlar test edecekler yani.
Tamam, fark etmez.
Ha, otomatik vites arabayı dyno'ya çıkartmak zaten çok da mantıklı değil.
Aynen. üç yüz altmış derece kameramız çalışıyor. Harika. Harika bir özellik.
Hem otomatik vites ayrı, e, otomatik ama C V T I şanzıman donatılmış bir araç bu.
Evet.
E, Dyno'da verimli bir ölçüm yapılamıyor bu şanzımanlara. O yüzden dolayı yol testi yapılmasını tavsiye ediyoruz. Otomatik vitesli araçlarda daha çok e, şanzıman vites geçişlerinde sarsıntı, ses, kavrama problemi, tork konvertörlerinin kontrollerini daha çok ağırlıklı yapıyoruz. Tabii sürüş esnasında da aracın ön takımı, arka takımında herhangi bir ses var mı yok mu, çekme var mı, onların kontrolleri de yapılıyor. Şu an tam basıyorum.
Ee,
Çok hafif bir performans düşüklüğü yaşıyor araç şu anda. Sonra şanzımanında arıza kayıtları da var. Onları döndüğümüzde yine tekrar değerlendireceğim.
Araç Nissan X-Trail iki bin on dört model, yüz yirmi altı bin yedi yüz yetmiş dokuz kilometre test alanımıza giriş yaptı. Aracın motor mekanik üst kontrollerinde biz her araca bilgilendirme amaçlı yağ su değişimi öneriyoruz. Sonuçta ikinci el araç alınıyor. Bunların kontrolünü sağlattırabilirsiniz. Motorda bir terleme mevcut. Yağ kaçağı boyutunda değil, terleme şeklinde. Gözle görülebilen kayışlarında bir ses var. V kayışında herhangi bir yıpranma, çatlama yok ama rulmanlarında bir ses mevcut hafif bir şekilde. Interkol turbo borularında kaçak mevcut.
Bunlar önemli mi? Olabilen şeyler mi?
Yani şöyle, V kayışının rulmanlarındaki ses herhangi bir sıkıntı yaratacak bir ses değil. Ama interkol turbo borularındaki kaçak kontrol edilmesi gerekiyor o kaçakların.
Hmm.
Terlemelerde de herhangi bir işlem yapılmaz ama terlemeler yağ kaçağına dönüşebilir. Şu an yağ kaçağı boyutunda değil terlemeler. Aracın mekanik alt kontrollerinde motor alt kısımlarında terleme mevcut. Arka baltalar orta seviyede. Alt rotil ve rot başlarında yıprananlar var. Ön ve arka salıncaklarda yıpranma mevcut. Motor takozlarında da yıprananlar var. Değişim öneriyoruz. Aracın iç kontrollerinde sol ön kapı döşemesi bir sigara yanığı mevcut. Sol arka kapı döşemesi deforme mevcut. Aracın boya kaporta kontrollerine geldiğimiz zaman ön arka tampon ve bagaj kapağı plastik. Plastik parça kontrolü yapılamıyor. Sol ön çamurluk değişen, sağ ön çamurluk boyalı, sağ ön kapı kuru çekiç boyasız göçük onarımı yapılmış. Sol arka çamurluk da boyalı. Ön panelde işlem var. Arka panel işlemli. Boya mevcut arka panelde. Bagaj iç havuz, havuz sacı da işlem görmüş. Yani herhangi boya yok iç havuz sacında bagajın ama işlem görmüş, doğrultulmuş. Aracın O B D beynine bağlandığımız zaman motor elektroniğinde, otomatik şanzıman elektroniğinde aktif arızalar mevcut. Normalde bu arızalar titreşim yapar araçta ama yol testinde ustam herhangi bir titreşime rastlamamış araçta. Biz bunlar için yetkili Serviste kontrol öneriyoruz bu beyindeki arızaların. Bunların da çıktısını aldık. Aracın seyir halinde bir ses mevcut. Bunun da kontrolünü öneriyoruz. Kilometre sorgulamasını yaptığımız zaman da iki bin on yedi yılında otuz bir binde, iki bin on dokuz yılında altmış iki binde, iki bin yirmi bir yılının onuncu ayında da yüz on dokuz bin kilometrede muayeneye girmiş araç. Şu an yüz yirmi altı bin kilometrede. Bu veri aralıklarında herhangi bir problem görünmüyor. Hasar sorgulaması yapıldığında da iki parça hasar kaydı bulunuyor araçta. otuz dört bin üç yüz altmış yedi T L'lik, diğeri de on dört bin beş yüz elli iki T L'lik hasar kaydı bulunuyor. Araçta herhangi bir M T V park cezası borcu bulunmuyor.
Ya bize şey sürpriz oldu mesela. Şanzımanla iyi kötü bir bilgimiz, fikrimiz evet. vardı. Hani onu şey yaptık. O konuda problem yok. Ön panel ve arka panel.
Ön panel.
Bunlarda sizin de bilginiz yoktu galiba. Belki
Bagaj havuzunu zaten arkadan vurmuş ya.
Şu anda çıplak gözle göstereceğiniz şekilde göstermem mümkün olabilir mi?
Tabii lifi alalım aracı gösterelim.
Onları görelim biz böyle kafamızda
Evet. Evet. Ya bu havuz var ya, bagaj havuzu. Ya benim gücenmesinler ama ekspertizci arkadaşların havuz mavuz falan filan, ondan sonra arkasından bir alım satım sektörünün havuz deyip şişirmesiyle.
Evet, havuz.
Ufak tefek havuzdaki o darbeler falan ne olacak yani?
Bazen tampon darbesinden bile yamulabiliyor ama panelde olunca bir değerlendirelim istedik.
Bagaj havuzu silinmiştir, yeniden yapılmıştır. Bu bir kusur. Bagaj havuzunun ucunda darbe vardı, bunlar önemli değil ama bagaj havuzu geçince öteki de şimdi dilden dile yayılıyor herkes. Kimse net bilmiyor. Bagaj havuzu mu? Ha.
Aa! Ay şaka mısın? Bu neymiş ya öyle?
Yani aman abim. Ah be abi. Abi onu görme şansımız var mı? Gel.
Abi hemen şurası.
Ha şuradaki darbe.
Düzeltme deyince ben şöyle bir...
Bak gördün mü ne kadar önemsiz bak. Ne kadar önemsiz.
Görmek Lazım işte.
Evet.
Gördük ve bitti soru işareti.
Allah aşkına ya. Benim güzel ülkem, benim güzel insanlarım. Yani bagaj havuzunda böyle bir şey olsa ne olur, olmasa ne olur ya.
Panele de bakalım.
Ya kendimi tokatlayacağım ya, o noktadayım yani.
Arka panele bak. Arka
Aynen geliyor, ışık geliyor şimdi.
Tam şu kısımda bak, şöyle yukarıda. Şurada boya atıyorlar. Gördünüz mü orada?
Evet.
Yani spreyle kazılmış bir yer. Yani tamir olmuş. Sonra tekrar üzerine boya atılmış.
Anladım.
Tamam. Ön panelde bir şey söyledim.
Bakalım.
Çok memnun oluruz.
Şu kısımda zaten bak şöyle görebilirsiniz. Boya atıklarını görebilirsiniz. Tam şurada, şu bölgede.
Evet.
Yani herhangi bir boya işlemi yok. Doğrultma işlemi yapalım. Mesela şurada ayrıklar var. Açılmalar var.
Şuralarda falan bir şey yok zaten. Siz buraları söküp kontrolünü yaptınız. Tabii. Değil mi?
Aynen.
Şuradan şöyle, buradan muhtemelen vurunca.
Stajında herhangi bir sorun yok.
Bu arabanın var mıydı önden darbesi? Ha tamam.
Kam- kamyon geri geri gelirken ben öğrendim, Nurullah Bey öğrenmiş.
Aynen şu köşeden park halindeyken
Vay be. Kamyonun buraya çarparken çarptığını mı öğrendin gelmeden önce?
Evet, ilk sahibini.
İlk sahibini aramış.
Şuraya bir imza at abi ya.
İlk sahibini
İlk sahibini Facebook'ta buldum sadece isminden yani. Sağ olsun hayranı bu arabanın galiba. Profilinde fotoğrafı vardı.
Abi elinize sağlık.
Abi hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Ne yapalım abi?
Bir şanzıman için ben iletişime geçmiştim.
Ha, onu mu buldun Isparta'da?
Evet, konumu da hazır.
Abi yemin ediyorum ben
Ay ben şok.
Biz aynı zamanda video çekiyorduk, alım, alım satım. Sorun olmaz değil mi?
Yok yok, sorun değil.
Tamam.
Araçta mı şeyler?
Hata kayıtlarını gösterelim mi abi sana?
Değiştiren usta ben onun hata kodunun silinmesiyle ilgili bir işlem yapmadım ya da biz yapamıyoruz, yazılım atılması gerekiyor dedi. Eksperde de şanzımanda arkadaşlar hani iyi gözüktüğünü söylediler. Herhangi bir sorun yok. Fiziksel olarak da yok dediler ama böyle bir hata kodu var.
Turbo borusundaki terleme de normalmiş, öyle mi?
Ya o basıncı ben de yesem ben de terlerim.
<laughs>
Şu an araç almak gerçekten çok büyük dert.
Evet.
Masraflar arttı.
Bakın çok iyi katkılar var.
Bir katkılar.
Katkılarla yani motora konulan, şanzımana konulan, yani o katkılarla bazen biz bile bilemiyoruz.
Of abi bu kadar kalleş bir piyasa olamaz ya.
Gözle görülebilen kayışlarda ses var diye bir şey var.
O geliyor zaten ses.
Değil.
Sol ön teker bilyanız arızalı. Sesi duyuyorsunuz. Alt takımda bayağı masraf var arabanın. Elden bayağı geçecek. Tablolar, bilyalar, ondan sonra zerotları. Teker bilyasının yaptığı ses son haddine gelmiş.
Ne düşünüyorsun? Arabanın alt takımında on bin lira masraf var dedi. Eğer binmek istiyorsan bu arabaya dedi.
Evet. Evet, evet. Yani şöyle araç fiziksel olarak, kozmetik olarak
Yavaş yavaş abi hayran ara sokaktasın.
tatlı bir araç. Bununla ilgili herhangi bir soru işareti yok. Teknik olarak da zaten hocamın da veya başka birinin de göremeyeceği, burada doktorun karşısında ortaya çıkabilecek tahlil sonuçları gayet olağan. Hocam sağ olsun, siz sağ olun. Her şey bilebileceğiniz kadarıyla aktarılmış. Yani bunu konuşmamız lazım. Ne olabilir, ne bitebilir, nasıl yapabiliriz, nasıl ilerleriz? Yani ben bu aracı almak istiyorum. Çünkü farklı bir şehirden çıkıp geldim. Hani dediğim gibi plakamı da ayırttım ben.
Plakama yırttım geldim de.
Yani niyetimiz almak.
Fırsat arabalar kategorisinde bu arabayla ilgili verilen taahhütleri tuttu.
Şey, şey çıktı. Hani, hani şu...
Yani o orada fırsat arabalar bu konuda devre dışı.
Evet, onları tutalım. Evet.
Yani ama onun haricinde o kısımlarla ilgili siz kendi aranızda bir şey konuşursanız ayrı mesele.
Ben aslında şöyle düşünüyorum. Şimdi belli noktaları ben tolere edebilirim. Bunda problem yok. Mesela sol ön tekerdeki artık son raddeye gelmiş. E, dolayısıyla mesela bu beni düşündürür. Ne olabilecek, ne bitecek.
Abi onun masrafı nedir?
Onu ustamız biliyor. Az önce telaffuz etti.
Soralım.
Onlar.
Onu ben karşılayayım.
Gökhan abi ne kadardı sol ön tekerin masrafı?
Bak onu...
Şu an dört buçuk civarında.
Dört buçuk.
Oo.
Yani ben hani orada şunu şey yapabilirim. Şimdi ben bunu alıp Eskişehir'e gideceğim. Belli bir yol gideceğim. O nedenle hani sadece mesela onu tolere etsek bilebileceğim nokta değil.
Şimdi şöyle bir durum söz konusu Nurullah abi. Sen bu kilometrede bir X-Trail'i X şahsından, Y şahsından, D şahsından alsan bile
Plakalarından yükleniyor.
Evet.
muhtemelen onlar bu bahsi geçen takoz vesaire problemlerini bilmiyor olacak. Aşağı yukarı bu kilometre arabalarda ve bu yaşta arabalarda aynı yıpranıklıklarla karşılaşma olasılığımız var değil mi
Tabii.
Tabii.
ee, ustam?
Genellikle zaten kronik bir
Ha.
Nurullah Bey benim şöyle bir teklifim olacak abi, kabul edersen.
şekilde tablolardır bunlarda.
iki bin lirasını ben karşılayayım.
O dört bin küsür liralık teker masrafını.
dört bin iki, iki bin lirasını ben karşılayayım.
Yarı yarıya mı karşılanıyorsunuz hocam?
Ya yarı yarıya veya iki bin iki yüz elli artık.
Yani bilmiyorum işçilik vesaire artık detay ne çıkacaksa. Yani o da olabilir diye düşünüyorum hocam. Siz öyle daha mı sıhhatli olur diyorsunuz kendiniz için?
Çünkü abi hani hakikaten benim beklediğim, daha doğrusu araştırdığım fiyatların çok çok altında bir fiyat
Evet evet.
Ha, o, onu unutmayacağız.
araç alacaksın.
Yalnız bak bu diyalogları yaparken bu X-Trail kendi en yakın rakiplerinin aşağı yukarı elli altmış bin T L altında
Çünkü elli bin liraya yakın altında abi.
Evet evet.
e, sayfada satıldığını asla unutmayacağız abi. Yapışıyoruz abi. Yapışıyoruz abi. Hayırlı olsun. Ben niye yapıştım size onu bilmiyorum. Siz birbirinize yapışacaksınız.
Hayırlı olsun.
iki bin lira daha indirim yaptı sana abi.
Hayırlı uğurlu olsun o zaman herkese. Anladım.
Çünkü ben
Ben şunu söyle.
Onu fark ettim, onu biliyorum.
Ustam bir dakika sıkma. Bir dakika lütfen.
Bir dakika bitiyor. Ee, ben burada yalnız bak sizin pazarlığınızı şeyinize müdahale etmek istemiyorum.
Anladım.
Ben şunu anlatacağım. Alıcıyken ben burada bu fiyata o indirimle alıyorken müdahale etmem, indirim talep etmeden işime bakarım. Ama satıcı pozisyonunda olsam aynı şekilde kaç para ucuza satarsam satayım bu tarz durumlarda çok masraf çıkmışsa ufak tefek de jest
Evet.
Ya ben oradan kalktılar geldiler, güvendiler geldiler, sen aracı oldun.
yaparım ya. Bu da benim tarzım.
Onun için dedim ben yine iki bin lirasını karşılayayım.
Şöyle yapalım. Ben hani orada arızanın rakamını vesairesini çok önemsemeden bu konuşmaya girdim. Böyle bir meblağ oluyorsa da zaten bunu konuşmanın değer yok. Ben hep söylerim. Mesela şey derler. Araba altmış iki bin beş yüzdür. Kayınpeder altmış verdi, vermedim. Yani iki bin beş yüze kayınpedere bunu yapamazsın yani. <laughs> Kayınpederle bu böyle saçma muhabbet olmaz. O yüzden beş yüz seksen anlaştığımız fiyata yapalım.
<laughs>
iki bin de önemli değil.
Ya iki bin lira indirim şimdi
Yo yo.
İstemiyorum.
Yo yo.
konuştunuz artık ya.
Bu, bu daha sağlıklı. Benim içime daha sinecek olan. Çünkü ben hani
Allah razı olsun.
Doğru söylüyorsun.
devamlı gerçekten kalbimde bir nokta
Allah razı olsun.
Vay be.
bir bile şey yok. Pır pır.
Benim kızım test kitapları bedavaya geldi ama.
<laughs> Hocam eyvallah, sağ olun.
Vay be.
Allah razı olsun.
Aa, bu da herkese ibret olsun yani. Güzel. Yani böyle sırtında tepinenler oluyor ya birbirinin
Çok sağ ol.
Evet.
pazarlık esnasında. O da ibret olsun
Ya şöyle ciddi
Allah razı olsun.
abi insanlara.
meblağlar konusunda bir şeyler yapabilme noktası olsaydı o zaman ben girerdim.
Ama
Ama iki bindir, üç bindir. Çünkü ben hani ustam söyledi kaça gidecek dört, dört buçuk, beş, hani böyle tam rakam belli olmadı.
Hı.
Şimdi ikiyi duyunca da hiç gerek yok.
Tabii.
Benim kafam rahat. Hocama da teşekkür ederim. Size de teşekkür ederim.
elli bin ucuza satan adamı rahatlattın yani fiyat. Öyle söyleyeyim.
Aynen, her şey masaya net yatırıldı.
Tamam.
Öylelikle geldik. İnşallah biz de hasılatını bineriz.
Hayırlı olsun abi. Tekrar hayırlı olsun.
Eyvallah.
Teşekkürler.
Kamera arkası...
Hocam ama eller karıştı.
<laughs> Kamera arkasına da. Ustam çok teşekkür ederim. Sağ ol. Sevgili arkadaşlar, Nurullah abi dedi ki ya dedi olmaz dedi, bu yemeği benim ısmarlamam lazım dedi. Ramazan abi sağ olsun yardımcı oldu ama bu benim hakkım dedi. O yüzden ben ısmarlıyorum dedi. Biz de eyvallah dedik. Ramazan önce bir işi varmış, o da çıktı gitti. Ve şimdi Isparta'nın en güzel restoranlarından birine şöyle gallavi, yani X-Trail satılsa ne yenir sorusunun cevabını burada göreceksiniz. Bu videodan bu kadar arkadaşlar. Güzel bir Isparta menüsüyle, yemeğiyle, görüntüsüyle size elveda diyoruz. Hoşça kalın.